Selam gençler. Mayıs ayının ikinci örnek sorularıyla karşınızdayım. E, Milli Eğitim Bakanlığı bu ay e, iki kez örnek soru yayınladı arkadaşlar. Ne kadar önemli olduğunu görmüş oluyoruz. E, sizlere de dün atmıştım. E, çözdüğünüzü düşünüyorum. Cevaplarıyla birlikte atmıştım. Yanlış olan varsa e, bu videomda da yanlışının nedenini öğrenmiş olacak arkadaşlar. Her ay yapıyoruz böyle biliyorsunuz. Şimdi Mayıs ayı örnek sorularında, ikinci örnek sorularında ilk sorumuz grafik yorumlama sorusu arkadaşlar. Bu tarz sorularda öğrencinin dikkati ölçülmekte. Yani dikkatli olan öğrenci diğerlerinin önüne bu soruyla geçmiş oluyor arkadaşlar. En ufak bir şeyi dikkatinizden kaçırırsanız soru da gitmiş oluyor maalesef. İnşallah öyle bir şey olmayacak. Arkadaşlar bu tarz sorular çok kolay. Gerçekten sadece şurada verileni yani tek tek incelemeniz gerekiyor. E, sınavda hocam bu beni çok oyalar, zaman kaybettirir diye düşünürseniz antrenman yapmanız gerekiyor. Yani grafik yorumlama sorularını bol bol çözerseniz hızlanmanız da olacak arkadaşlar. Onu siz de fark edeceksiniz zaten. Bir de sorunun bulunduğu sayfada soruyla ilgili ne var ne yok hepsini incelemek zorundasınız. Yani şurada köşede, e, sol köşede, işte en altta, yani gözünüzden hiçbir şey kaçmayacak. Ne vermişse hepsini değerlendirmek zorundasınız. Şimdi bakalım arkadaşlar, e, dört tane arkadaşımız varmış. Bunlar bilgi yarışmasına hazırlanıyorlarmış. Bu yüzden de günde belli saatte ders çalışıyorlarmış arkadaşlar. Her birinin de çalışma süresi grafik üzerinde gösterilmiş. Yani mesela maviyle olan yerler, yani koyu olan yerler birinci hafta çalışmaları bir hafta boyunca. İki, e, açık renkte olanlar da ikinci haftanın çalışmaları. Şimdi burada da bilgileri vermiş. Yani hangi grafik hangi öğrencinin, onları bulursanız işiniz çok kolay olur. Şimdi arkadaşlar Ayşe için demişler ki her iki haftada da en fazla ve en az çalıştığı günler aynıdır. Bakıyorum Ayşe'ye. Birinci hafta koyu renkti. Bakıyorum en az ne zaman çalışmış birinci hafta, buldum. Cumartesi pazar çalışmış. Ay pardon, özür dilerim. E, Ayşe diye buraya gitti. Niye? Ayşe en başta <laughs> kafa da oraya gitti diyorum. Allah Allah, niye böyle yapmış? Şimdi arkadaşlar mesela burada baktım ki en az çalıştığı günler aynı değil. İki haftada da aynı olacakmış arkadaşlar en az çalıştığı gün. Buraya bakıyorum. Şimdi birinci haftada en az cumartesi çalışmış. İkinci haftaya baktım. Yine cumartesi çalışmış. Demek ki Ayşe'nin grafiği bu. En az çalıştığı haftalar, e, birinci hafta ve ikinci haftada en az çalıştığı günler aynı arkadaşlar. O yüzden Ayşe'ninki bu. Şimdi Demir'e geçtim. Ortadakileri bıraktım ben. Demir'e geçtim. Her iki haftada da hafta sonları hafta içindekileri, içindeki günlere göre daha az çalışmıştır. E bakıyorum şöyle maviye.
Evet, en az cumartesi pazar çalışmış. İkinci haftaya bakıyorum. Yine aynı, en az cumartesi pazar çalışmış. Yani hafta sonları daha az çalışmış. Demek ki birinci grafikte Demir'e ait. Cemil için deniyor ki arkadaşlar, çalışma saatleri birinci hafta gün geçtikçe azalırken ikinci hafta gün geçtikçe artıyor. Yani bana öyle bir grafik lazım ki koyu renkler hafta sonuna doğru azalırken, yani inişe geçerken açık renklerde pazartesiden hafta sonuna kadar artacak. Demek ki bu da Cemil'inmiş ama Ceyhan burada yok arkadaşlar. Olmayanı soruyordu. Buraya ait olmayanı. Evet arkadaşlar, ikinci soruda e, bir paragrafı vermiş, bir açıklama yapmış. Burada altı çizili e, sözle anlatılmak istenen hangisidir diye sorulmuş. Bu tarz biliyorsunuz söz öbeklerinde anlam konusu. Kalemin ucunu gelgeç modalar için yontmadım. Bir yazar düşünün arkadaşlar. Yani ben kitap yazıyorum. Diyorum ki ben kalemimin ucunu gelgeç modalar için yontmadım. Gelgeç ne demek? Bak, gel ve geç. Ne kadar güzel bir kavram. Yani geçici demek arkadaşlar. Ben e, geçici şeyler için, geçici işte konular için, hevesler için yazar olmadım demek istiyor aslında. O zaman da geçici ise bu gel geç nereye götürecek bizi? Eseri geçici beğenilere göre oluşturmamak. E, moda zaten beğeniydi biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden çok güzel ve kolay bir soruydu. Üçüncü soruya geldim. Bu metinde anlatımla, anlatımında hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, farklı duyularla ilgili ayrıntılara yer verilmiş. Bugün çiçeklerin, ağaçların yüzü güldü. Benim de dört beş aylık ayrılıktan sonra merhaba dedi Yağmur. Sabah kahvaltıda duydum şıpırtıyı. Bir duygu farklılığı yok mu arkadaşlar her satırda? Var, her cümlede var. Farklı duyulara yer verilmiş. Ee, işte e, görme duyusu, e, şıpırtı diyor, duyma duyusu, hani farklı duyulara yer verilmiş. Mecazlı söyleyiş diyor. Arkadaşlar mecazı biliyorsunuz. Yani söz sanatları mecazlıdır. Mesela kişileştirme, konuşturma, onlar mecazlıdır. Burada ağaçların, çiçeklerin yüzü güldü diyor mecaz anlamda. İşte yağmur merhaba diyor mecaz anlamda. E, karşılaştırma diyor. Gerçekten yağıyor. Gök yarı güneşli. Her zamanki gibi değil yağış. Yağışı ne yapmış arkadaşlar? Daha önceki yağışlarla karşılaştırmış. Her zamanki gibi değil diyor. O yüzden burada karşılaştırma da vardı ama abartma yok arkadaşlar. Dördüncü soruda da arkadaşlar Edison biliyorsunuz ampulü buldu zamanında. Ama insanlar, bilim insanları e, bir buluş yaparken arkadaşlar bir sürü denemeden geçiriyor yaptığı çalışmayı biliyorsunuz. Yani tekrar tekrar deniyor, e, içine sinmiyor, olmuyor, tekrar yapıyor falan. <coughs> Özür dilerim.
Şimdi burada da arkadaşlar Edison altmış yedi yaşındayken bütün hayatını adadığı atölyesi yanıyor. Yani çalışma yaptığı atölye yanıyor. Eşini de çağırtırıyor oğluna. Tabii oğlu da merak ediyor babası nasıl bir tepki verecek. Ee, eşine diyor ki şu anda bütün hatalarımız yanmış durumda. Yani düşünsenize arkadaşlar, elektrikle uğraşıyorsunuz, ampulle uğraşıyorsunuz. Eğer bir hata yapmış olmasaydınız orası yanar mıydı? Yanmazdı. Bu da üzülmüyor. Yani böyle üzücü bir duruma olumlu tarafından bakıyor arkadaşlar. Biz buna Türkçe'de iyimserlik diyoruz. İyimser, yani o kadar iyi tarafından bakıyorsun ki olaylara, her kötü bir olaydan iyi pay çıkarıyorsun. Burada da yine Edison e, şu anda hatalarımız yanmış durumda diyor ve kısa bir süre sonra da ne yapıyor? Gramofonu icat ediyor. E, elektriği şey ampulü buluyor. Demek ki hatalarından pay çıkarıyor. Onların olumlu tarafını alıyor arkadaşlar. O yüzden de bizi iyimserliğe götürüyor. Alçak gönüllülük şeydir. Mesela siz bir iyilik yaptınız ama bunu asla söylemezsiniz. Hani aynı zamanda mütevazısınızdır. Hani hep başkaları söyler sizin yaptığınız iyiliği. Siz söylemezsiniz asla. Bu alçak gönüllülüktür. E, yardımseverliği zaten biliyorsunuz. Şefkati de zaten biliyorsunuz. O yüzden cevabımız iyimserlikti arkadaşlar. Evet, yine bir yorum sorusu arkadaşlar. Çok dikkat etmeniz gereken bir yorum sorusu. Yani bu tarz sorular şöyle her şeyi değerlendirmeniz gerekiyor. Ne var ne yok. Ne vermişlerse arkadaşlar. Bazen şurada verilenler gözden kaçabiliyor. Şimdi Hulusi Kentmen, çok severim kendisini. Yeşilçam oyuncularındandır arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bir Yeşilçam hastasıyım. Hulusi Kentmen'le ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz deniyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. bin dokuz yüz on ikide Tırnova'da dünyaya geldi. Bu Tırnova'yı da araştıralım arkadaşlar. Neresiymiş acaba? Nereliymiş? Balkanlarda olması lazım ama ben böyle her şeyi merak ederim arkadaşlar. Merak ederseniz kelime hazineniz de artar. E, kitap okurken bir şeye takıldım. Açarım hemen, biliyorsunuz elimizin altında Google var. <laughs> O yüzden hemen böyle bakın arkadaşlar. Gerçekten genel kültürünüz artar. Sahneye ilk kez Hisse-i Şaiya adlı oyunla çıktı. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Sanat hayatına neyle başlamış? Tiyatro ile başlamış. Oyun tiyatrodur arkadaşlar. Sahneye bununla çıkıyor. Emekliliğin ardından kendisini tiyatro ve sinemaya adamış. bin dokuz yüz kırk ikide kamera karşısına geçmiş. bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı Senede Bir Gün filmiyle adını duyurdu. Çok severim. İzlemediyseniz izleyin. Hulusi Kentmen tiyatro topluluğu ile turnelere çıkıp birçok yerde oyun sahneledi. beş yüze yakın filmde rol aldı.
Komiser, esnaf, hakim, fabrikatör rollerinin aranan yüzü oldu. Kariyeri boyunca birçok filmde Adile Naşit, Münir Özkul, Kemal Sunal, Tarık Akan gibi isimlerle çalıştı. Aynı zamanda keman ve fotoğrafçılık sanatlarıyla ilgilendi ve maalesef bin dokuz yüz doksan üçte de vefat etmiş arkadaşlar. Şimdi bakıyorum sinema ile şöhret kazandığına. Evet arkadaşlar, bakın hayatına, sanat hayatına tiyatroyla başlamış ama bin dokuz yüz yetmiş birde Senede Bir Gün filmiyle adını duyurmuş. Adını duyurmak nedir arkadaşlar? Şöhret olmak, ün sahibi olmak. Demek ki ben burada e, Adana'ya ulaşıyorum arkadaşlar. Sanatın farklı dallarıyla uğraştığı, evet, tiyatro, sinema, keman, fotoğrafçılık. Demek ki farklı dallarla uğraşmış. Buna da ulaşıyorum. Sanat hayatına sinema ile başladığına. Hayır. Sanat hayatına bin dokuz yüz otuz ikide tiyatro ile başlamış arkadaşlar. Ceyhan yanlış, sinema değil tiyatro. Filmlerinde benzer karakterleri canlandırdı. Bu da zaten şurada, e, önümüze çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi çok kolay sorular var, e, ama dikkat istiyor. Ne olur acele etmeyin.